Evet, selam millet, hoş geldiniz. Ben Arzu, sizden gelenler serimize bomba gibi devam ediyoruz. Bak ilk oyunumuz Gates of Olympus bin liradan satın alım yapmış. Bakalım dedemiz ne verecek bugün? Bu ara oyunlar açıldı. Güzel kazançlar elde ediyorsunuz. Hepinizi tebrik ederim. Güzel kazançlarınızı bana göndermek isterseniz de yorumlara Telegram kanalımı bırakıyorum. Telegram'a hepinizi bekliyorum. Aynı zamanda kazanılan yerleri ve hediye, sürpriz, free spinleri Gates of Olympus bin X. Oha ananı avradını, iki yüz elli X'le başladı be. Abi hala şok geçiriyorum sizin aldığınız bu X'ler karşısında gerçekten. Gates of Olympus bin X, Sweet Bonanza bin, işte, e, Sugar Rush bilmem ne oyunlarında free spin oynamak isteyenler yorumlara baksın. doksan binle başlangıcı yaptı. Daha on üç spin var. sekiz yüz doksan sekiz X'le ne gelecek bakalım. Kupalar harika açtı. Of be, of be yavrum be. Şu taklayı X'e bak. Vallahi bin liraya max win gelir mi? Umarım gelir yani. Çok güzelsin. iki yüz elli X daha attı. Ah be, taçları bir taneyle kaçırmasana işte ya. Be güzelim. Ah be Suat. Kırmızılar. Güzel, on bir bin de buradan. Max win'e ramak kaldı. sekiz spin bin yüz seksen altı X var. Hadi güzelim. Oy oy. iki yüz elli X daha attı. Ağzına sıçayım geldi. Vallahi geldi Max win. Şu tabloya bakar mısın? bin altı yüz altı X ile bin T L'ye yüz elli bin lira verdi. Bak bu bin X oyunlarının max win sınırı daha da yüksek. O yüzden ben bunları tercih ediyorum artık. Ama en son bir yirmi bin liralık normal Sweet Bonanza'dan satın aldığımızda iki yüz on bin lira ödeme yaptı. Harikaydı. Hadi bakalım. Zeus Hades'te patlatalım X'leri erkenden. Hadi dedem. Gönder bakalım.
Hadi yavrum. At bir X daha. Bir X daha gönder artık ya. Oyun bitti be. Güzel. İki tane birden attı. Dört tane yan yana X var şu an. Sensational'lar patlasın. Haydi bakalım. dört yüz liraya. Bak. Son spin bir daha vur. Gönder gelsin yavrum. Harikasın be. Harikasın. dört yüz liraya tam yirmi dört bin lira kar. Tebrik ediyorum kardeşim. Güle güle harca. Şimdi Gates of Olympus bine geldik tekrar. Bak farmdan adam yirmi beş liradan duble açık farmlarken gelene bir bak. yirmi altı bini tek tek koydu. Helal olsun. Mükemmel kazanç. Şimdi Sweet Bonanza bine geldik. Bakalım meyveleri ne kadar patlatacağız. Evet, sekiz yüz liradan erikler. Karpuz geldi, muz da geldi. Mor, mor da geldi. Oy, bin x'i de attın, tam da yerine attın. Helal olsun be. Vallahi tam yerine geldi. Çok güzel taklaya yakaladı. Tebrik ediyorum. dört spinde gelir mi başka bir şey sanmıyorum ama gayet güzel abi. Tebrik ederim. otuz sekiz bin lira. Vallahi güzel kazanç. Starlight Prenses'e geldik. yüz T L satın alımdan. Bakalım prenses ne verecek? Bunun da bin x'i güzel. Ama ben bir türlü ısınamadım Starlight Prenses'e.
Let's go. Star power.
Sizin kazançlarınızı izlemekle yetiniyorum.
To the stars.
Güzel X'ler attı.
So bright. Star Kiss.
Comet Blast. Lightspeed.
Hadi lan. Oy, X'lere bak. X'lere bak. Kalbi de yakaladı. Sen var ya bir tanesin bir tane.
Celestial Bliss.
Gönder.
Comet Blast.
Budur. Budur.
Sweet.
X'e bak, kafayı yersin. Harika. iki bin iki yüz buradan.
So bright.
Devam.
Star power. Glorious. Celestial Bliss. Divine. Cosmic Riches. Celestial Bliss. Lightspeed. Star power.
Çok güzelsin. X'e bak. X'e bak, çıldırırsın be.
So bright.
Abi bin beş yüz X var şurada.
Glorious.
Daha da üstünde. bin altı yüz kırk beş X. Hadi max win'e son bin altı yüz lira.
Stardust Magic. Congratulations.
Daha ne versin gerçi. Abi yüz liraya on dört bin. Tebrik ediyorum. Sweet Bonanza'nın normaline geldik. altmış liradan altmış T L değerinden bakalım ne gelecek. Kazanılan yerleri ve free spin detaylarını yorumlara bırakıyorum. Oradan inceleyin, kaçırmayın. Maviler. Of. Karpuza bak. Harikasın lan. Güzel. Karpuz. Erik de geldi. Güzel. Ver elmayı da ya. Neyse. Elmalar. Hadi. Yeşil de geldi. Harikasın be. Of, taklaya bak abi. Kafayı yersin. Bir de uzatma verdi. Yuh artık. Gel bakalım.
Güzel açtın. Oyun fena akıyor. Morlar. Artık Sweet Bonanza bin değil de normalini mi oynasak ya? Şunun güzelliğine bak. Üzümler. Erik de geldi. Vallahi güzel kazanç. Tebrik ediyorum şimdiden kanka. Yorumlara detaylı bir şekilde bakmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum atın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.